Selam. Bu her zamankinden biraz farklı ve biraz aceleye getirilmiş bir video olacak. Ama siz de duymuşsunuzdur. Star Wars'un 8. bölümü The Last Jedi'ın teaser trailer'ı az önce yayınlandı. Ben bir kez izledim. Bir de sizle beraber izleyip sonra da üzerinde azıcık konuşmak istiyorum. Hemen başlayalım.
Breathe.
Nefes al.
Just breathe.
Sadece nefes al.
Now, reach out.
Şimdi uzan.
What do you see?
Ne görüyorsun?
Light.
Aydınlık.
Darkness.
Karanlık.
The balance.
Denge.
Is so much bigger.
Çok daha büyük.
I only know one truth.
Benim bildiğim tek bir gerçek var.
It's time for the Jedi to end.
Artık Jedi'ların sona erme zamanı. Jedi'ların nasıl sona erdiğini görmek için aralığa kadar beklememiz gerekecek. Şimdi görüntüyü biraz yaklaştıralım artık. Beni görmenize gerek yok. Tekrar bir izleyip neler gördük bir bakalım. Umarım parlamıyordur ekran. Rey'i görüyoruz. Son filmde Luke'un yanına gitmişti hatırlarsınız. Burası Luke'un yıllardır inzivaya çekildiği ada.
Breathe.
Reach out.
Sanırım Rey'in eğitiminden bazı parçalar görüyoruz. Rahmetli
Light.
prensesimiz Leia.
Darkness.
Nedir? Henüz pek bir fikrim yok. Ama bu bir Jedi sembolü.
The balance.
Haliyle burası da muhtemelen Jedi tarihinden bu bir kitaptı sonuçta. Bir parça, sanırım bir şeyler araştırılıyor. Rey'in eğitimi. Daha önce pek görmediğimiz gemi tasarımları var. Biraz dökülüyorlar ama Finn ve BB-8. Evet, yine X-Wing'ini patlattılar sevgili dostumuzun.
I only know
Rey buradaysa Millennium Falcon'ı kim kullanıyor? Bilmiyoruz. Bunu da göreceğiz.
one truth.
Bu muhtemelen ilk filmde de gördüğümüz, yani ilkten kastettiğim yeni üçlemenin ilk filminde de gördüğümüz o Luke'un R2-D2'ya metalik elini koyup da bir şeyler söylediği sahne. Sanırım bu bir flashback ama biraz geriye aldığımızda şurada Kylo Ren,
I only know one truth.
bu bir flashback değil çünkü bakın Kylo Ren'in geçen filmde aldığı yara suratının ortasında duruyor. Çok büyük bir uzay savaşı.
It's time for the Jedi to end.
Üçlemelerin en büyük sıkıntısı, prequel üçlemelerin en büyük sıkıntısı yeterince uzay savaşına yer vermemesiydi. Aslında Force Awakens'da da öyle çok parlak bir uzay savaşı yoktu. Rogue One bu konuda çok iyiydi. Sanki The Last Jedi'da böyle olacak. Jedi bu arada tekil ya da çoğul olarak kullanılabilir. Yani Son Jedi ya da Jedi'ların sonu gibi o başlığı Türkçeleştirebiliriz. Burada kapalı bir anlam var ve özellikle yapılmış. Çünkü biliyorsunuz J.J. Abrams hala yönetmen olmasa da prodüktör ve bu tip gizli saklı, gizli kapaklı işleri çok sever.
Evet. Umarım bu video bir şeye benzemiştir. Üzerinde daha detaylı konuşacağız ama aralığa kadar da vaktimiz var. Şimdilik hoşça kalın.